Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bankada hesabı olan, kredi kartı kullanan e, bizlerle ilgili e, bir yeni çıkan kanunla ilgili bir haber sunacağım. E, yapılan değişiklik ile bundan sonra altmış yaş ve üstü vatandaşlara telefon bankacılığından doğrudan müşteri temsilcisine bağlanma imkanı sağlanacak. Yani müşteri temsilcisine bağlanmak için e, deveye hendek atlatıyorduk ya, onu mu demek istedin, bunu mu demek istedin, işte şunu tuşla tuş diyorsun, tekrardan başa sarıyor. Müşteri temsilcisine bağlanmaya bir türlü sıra gelmiyor. Bunu sadece altmış yaş ve üstü vatandaşlara e, özel yapmışlar. Onlar direkt telefonla banka şubesine, banka müşteri hizmetlerini aradıkları zaman e, direkt müşteri temsilcisine bağlanabilecekler. E, satış ve pazarlama amacıyla pazar günleri çağrı merkezi tarafından arama yapılmayacak. Diğer günler için yapılan aramalar ise Türkiye saatiyle dokuz sekiz arasında gerçekleştirilecek. Bankalar hizmet seviyesi ve çağrı merkezi hizmet kalitesine ilişkin ay bazındaki ölçümleri ve banka çağrı merkezi iletişim numaralarını raporlamaya konu ay sonu takip eden on beş gün iş günü içerisinde B D D K'ya gönderecek. Bankalara uyum için bir Temmuz'a kadar süre verildi. Arkadaşlar, e, tabii direkt müşteri temsilcisine bağlanma olayı altmış yaş üzeri için gerçekten güzel bir şey. Yani lafı dolandırmadan, evelemeden, gevelemeden işte direkt müşteri temsilcisine bağlanma hakları var. Çünkü e, zaten çoğu teknolojiyi tam e, iyi kullanamayabilir. İşte ona bas, buna bas, şuna bas, şunu mu demek istedin anlamazlar pek fazla. Onun için güzel bir kolaylık olmuş. Pazar günleri, hafta sonları pazarlama için, satış ve reklam için aramak, aramamak da güzel bir şey olmuş. Çünkü olur olmadık yerlerde arama yapıyorlardı, rahatsız ediyorlardı. Bu da güzel olmuş. İnşallah e, daha güzel e, uygulamalarla karşılaşırız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Saygıyla ve sevgiyle kalın.